Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Yeraltı Şehri oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç, Garbarius'tan Cem var. Beyler.
Bulduk abi.
<laughs> Oğlum bu ne? Tunç.
Bu bizim
Hayırdır?
Bulduk Selim abi.
Hayırdır oğlum, siz böyle kedi falan kesip burada ayin mi yapıyorsunuz lan? Ha?
Burası bizim psikolojik eserimiz abi.
Abi bu ne, <laughs> bu ne abi?
bu anıt abi bir nevi.
Düğmeye basınca ne oluyor ama biliyor musun?
Oha. <laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> Harbiden bu ne beyler?
Ya abi doğaçta anıt yaptık. Bence burada kalsın, bu şehri simgelesin bu.
Ben bunu
Ana
<laughs> anlamlandıramadım.
ana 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 ana.
<laughs> Ulan Tunç ya. Abi bayağıdır seriye devam etmiyoruz arkadaşlar. Ancak devam edeceğiz. Yani Tunç'un özel işleri var. <laughs> Burnumun dibine girmesen ağzın leş gibi et kokuyor.
<laughs> Evet.
O eti gerçek yaşamda yeseydin ağzın leş gibi et kokuyor Tunç.
Bak şimdi abi.
<laughs>
Şuradan alıp şimdi yiyeyim.
Evet. <laughs> Allah cezanı vermesin ya. Beyler şimdi bu bölümde ne yapacağız? Yani bu iğrenç anıt dışında. <laughs>
Şimdi birincisi bizim anıtımıza iğrenç demezsen güzel olur abi.
Ne oluyor oğlum, siz ikiniz böyle hayırdır bizi böyle ne yapacaksınız? Karamürsel sepeti mi sandınız lan beni siz? Ha? Kunduma mı getireceksiniz ha?
Abi yok şimdi şaka maka, şimdi bu bölümden.
<laughs>
<laughs>
Lütfen beyefendi, o kelimeyi burada kullanmıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Tunç'la küsmedim. Yani küsmedim.
Evet, ben küstüm.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka.
Oo, Emerald. Yalnız biz bu seride en az 100 tane Emerald bulmadık mı ya?
Köyde bulun abi yukarıda. Harcayın onları.
Yani ha evet lan, bizim yakında köy de var ha. Doğru diyorsun.
Aynen aynen.
Bir de abi köyde de hiç kayda değer bir şey yok.
<laughs> Abi onlar da Wall Street brokerları gibi aynı böyle kazıklayacak adam arıyorlar.
Olsa hatırlar.
<laughs>
Şimdi Wall Street Broker dedim ya, ne anladınız ya?
Şey ya bu Wall Street Broker işte.
Ben anladım abi. Wolf of Wall Street'te vardı.
Wolf of <laughs> Wolf of. <laughs>
Wolf of
Wolf of Pop Pop.
Yani öyle mi deniyor hocam? Wolf of. Şimdi Leonardo DiCaprio'ya sormuşlar <laughs> hangi filmde oynadın?
Wolf of diyorsun.
Wolf of.
Nerem doğru ki demiş.
Neren doğru ki demiş.
Ulan abi espri.
Abi muhabbete bak. Arkadaşlar gecenin bir yarısı, yani normal aklı başında bir muhabbet beklemeyin zaten de. Hani bu kadar da mindfuck durumları yaşayacağımızı hiç düşünmemiştim. Şimdi Cem, biz buraya güzel bir şey yapalım. Ne yapalım Cem?
Şimdi abi ben sana kaç bölümdür diyorum ki şu odalara ya şu yer altına bir tane oda açın.
Efendim dur.
Tamam, oda açalım abi. Yani oda açacağız ama ne odası olacak burası?
Oda açın. Yani şu tünel abi, şu tünel ya ne odası olduğu önemli değil. Şu tünel sağlı sollu böyle bir
Evet.
Benim aklıma bir şey geliyor.
şehir gibi dursun, anladın mı? Yani bir Metro 2033 gibi olsun.
Vay. Arkadaşlar buradan da Cem'in bu seriye <laughs> devam edeceğini ve Metro 33'ün direkt buraya portlanacağını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Değil mi Cem? O kadar basitti yani. Bu arada arkadaşlar benim shader pek çalışmadı.
Ya
Yani bu bölümlük böyle oynayacağız ama bir sonraki bölümü muhtemelen düzeltmiş oluruz.
niye çalışmadı abi?
Gayet de güzel olur. Bilmiyorum abi, böyle bir renkler karıştı. Girmeye çalıştım.
O bende de oluyor ya, boş ver.
Yani acaba ya Minecraft güncellendi o yüzden mi diyeceğim de abi 1.8.9'da oynuyorum yani sonuçta. İlginç.
Yani boş ver abi ya, düşünme çok fazla.
Ya <laughs> onların hepsi bulut, boş ver ya.
<laughs> Bulut mulut boş ver. Boş ver.
Kafayı takma, kafayı yersin.
Abi demir var mı?
Aynen. Şimdi buraya bak. Aa bir dakika.
Bir var.
Burayı botanik bahçesi gibi yapalım mı Can?
Olur abi, botanik bahçesi ne işimize yarayacak?
Aynen. Ya görüntü.
E tamam olur. Değişik değişik bitkiler, çiçekler.
Aynen. Aynen. Metro 2033 demedin mi abi sen?
Orada botanik bahçesi yoktu bir kere de.
Yok yani. Olur mu lan? Vardı. Belli bir bölümünde tarımla uğraşıyorlardı.
O botanik bahçesi değildi ki abi.
Ya botanik bahçesi değil işte, tarım yani.
E sen şimdi yani süs amaçlı mı yapacağız onu mu?
Aynen, süs amaçlı abi, bak şimdi. Ya dursana. Ya dursana be.
Ne var lan?
<laughs>
Aa Selim abi sana acil şunları atmam lazım ya.
At abi. Ne o? <laughs> Adam elinde Sinan'ın kafasını tutuyor. At kafası.
Çok fazla var.
<laughs> Hepimiz Sinan'ız. <laughs>
Güzel oldu ya.
Abi gelin şöyle bir poz alayım sizden. Gelin abi, yan yana durun. Yan yana durun abi. Yan yana durun, bana bakın.
Dur abi <laughs> nasıl bir...
Tamam tamam siz öyle durun. Ya dursana oğlum. <laughs> Kafalarda kocaman.
Ben biraz arkada durayım abi şöyle.
<laughs> Ne iş oğlum, fotoğraf efekti falan mı veriyorsun?
Aynen. Şey olsun.
<laughs> Kafalara bak.
Nuri, Nuri Bilge Ceylan olsun.
Abi şunlardaki kafalara bak ya. <laughs> Abi burası güzel oldu.
Alabildin mi?
Aldım aldım, tamam ya.
Tamam abi.
<laughs>
Cem çok çirkin oldun lan.
<laughs> Şunun tiplere bak ya.
Dur, en çok hangimize yakıştı?
<laughs> En çok bana. En çok bana diyeceksin. <laughs>
Abi ya.
Abi gelin bak, yan yana durun.
Kafa var abi.
Yan yana durun abi.
Bunlar ne abi?
<laughs> Alt kafası. Şöyle dur abi, yanımda durun. Baktığım yöne bakın. <laughs> Tiplere bak arkadaşlar, çok komik bir görüntü oldu değil mi ya?
<laughs> Nereye bakıyor bu adamlar?
Tekniği gideceksin. Adamı hasta etme.
Nereye bakan adamlar 3.
Adam olun. <laughs> Evet şimdi abi. Dur oğlum ya. Bir dakika ya. Ne vuruyorsun ya? Şimdi beyler. Nasıl bir şey yapıyoruz? Adam
Zombi geliyor, zombi geliyor.
alayını bana. Lan oğlum oyun kastı.
<laughs>
Ya bu Minecraft'ta bir şey var. Kasıp duruyor ya.
Kasıp mı?
<laughs> İşte oğlum bir tane zombi. Ya şurayı bitirelim beyler ya.
Burası ne ki abi, benim haberim yok.
Abi burayı böyle sulu mulu bir şeyler yapıyoruz. Böyle hani botanik bahçesi falan. Ben de bu aralar <laughs> botanik bahçesine taktım. Tunç.
Hayır, oraya da botanik bahçesi yapılır.
Tunç oğlum burası bitmesi lazım. Bu arada sen parçanı söylesene bize Tunç. O kafayla ne güzel olur be.
Salla salla beni.
<laughs>
Haydi Allah beni. Kuttur kuttur beni. Bak ne hale koydum.
Ulan adama bak ya.
Selim abi bir tane Sinan kafası versene.
At kafası vereyim abi. Zombiye mi takacaksın onu? Al iki tane verdim bak sen. <laughs> Sinan kafası. Abi. Aa evet burayı ekebiliriz. Güzel. Güzel fikir Cem. Bravo, sevdim bunu.
Ya ne bileyim abi. Alın da oraya su gitmiyor ki.
Aynen aynen. Nasıl?
Su gitmiyor abi, toprağa işe yaramıyoruz.
Nasıl gitmiyor ya? Alt hemen su.
Alta su da oraya bak gidiyor, hemen bozuluyor.
Git. Geldi buraya abi, ıslanmış bunlar.
Ha, şunlar ıslanmış. Neyse ya, tamam.
Ha tam şu bloğa değmiyor mesela. Aynen aynen, bazılarına değmiyor su.
Aynen aynen.
Tamam. Şimdi abi. Oğlum şu anıta bakar mısınız ya? Ne kadar tipsizmiş.
Abi arkana bak.
Oha. Ne oluyor lan? Çok büyük, çok büyük.
Oha, ne oluyor?
Oha, zombi saldırısına uğradık. Ha bir dakika ya, 1.9'la karıştırıyorum. Bunda hızlı vurmamız lazım.
Anıta buradan baksana Selim abi.
<coughs> Nereden bakayım abi?
<laughs> Gel gel.
<laughs> Abi şuna bakar mısın ya? Dur bakayım bir. Lan şşt. Şöyle döneyim. Ha. <laughs> Abi nasıl, yakıştı mı?
<laughs>
<laughs> Süper oldu değil mi?
Bence güzel oldu.
<laughs> Ulan ya. Hadi beyler hiçbir iş yapmıyoruz oğlum ya. Başlayacağım ama at kafası anıtı ya. Şimdi.
Sen de geç abi. <laughs> Neyse.
Allah Allah. Evet, bir ikinci odayı da açalım.
Abi tamam hadi, hadi, hadi tamam.
Aynen, ikinci odayı da açalım beyler. Şimdi
Abi oda diyorsun da bak öyle açma odaları.
nasıl açayım abi?
Ya şey olmasın mı? Önce bir kapısı olsun mesela. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Oraya da kafa koy abi bir tane. E tamam, kapı olsun.
Aynen bak buradan girişi olacak abi.
Tamam.
Tamam bitti bu kadar.
Oha.
Ha, aynen bunun sonuna gidip bekliyorsun böyle.
Ha, anladım. Siz böyle bölüm bölüm şey açacaksınız abi.
Aynen abi benim demek istediğim oydu.
Tamam. Tamam. En azından böyle bir peyzaj çalış.
Belli böyle.
<laughs>
Yalnız senin bu Tunç şey Cem.
Aha.
Senin bu hani nereye çıktı abi?
Ama burası bir yere çıktı ha. Neresi burası?
Ha, zindana çıkmış abi ya.
Zayn'dı.
Zindan.
Zaydın.
Ya şimdi Cem, senin bu olayı buraya kurmamız lazım ha. Arkadaşlar Cem'deki Survival serimizde hatırlayacağınız üzere bir plugin kurmuştuk. Öyle bir tane vuruyorsunuz 9 blok birden alıyor arkadaşlar. O bizim için kesinlikle muhteşem bir olay.
Aynen.
Onu bu seriye de getirmeyi düşünüyorum Cem.
Abi ben bir ayarlamaya çalışayım onu. Olursa çok güzel olur ya. Sizin olay bir de yeraltıya direkt lazım yani.
Aynen. Aynen, direkt lazım abi bize. O yüzden arkadaşlar olaya girmemiz lazım. Oğlum bu ne ya?
Bize direkt mi lazım?
<laughs> Ya adamı hasta etmeyin. Adamı hasta etmeyin. Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Oha, burası örümcek ağı kaynıyor lan. O spawner var içeride.
Dur girelim mi oraya?
Aynen girelim abi. Niye anonim oluyorsun? Hoppa, taklaya geleceksin.
Oo.
Abi. Şşş. Dur bakayım, dur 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 dur. Oğlum burası nereye gidiyor lan? Biz hiç girmemişiz ha buraya.
Burada sandık mandık olabilir bak.
Aynen ben dedim. Böyle farklı bir yermiş ha.
Aynen bu arada. Aynen farklı bir yermiş. Bu arada arkadaşlar burayı da keşfetmiş olduk. Gayet güzel oldu. Terbiyesizler.
Efendim.
<laughs> Niye anonim oluyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmaz yol abi. Burası var.
Burası üste çıkıyor abi, orayı biliyoruz.
Aa.
Kömür alayım da arkadaşlar gıcık olsun.
<laughs> Abi.
<clears throat>
Sinir oluyorlar ya ben kömür.
Bak burası da karanlık. Buraya geldiniz mi?
Bakayım abi be.
Abi meşale yoksa girmemişizdir ya.
Aynen meşale yok. Ben koydum ama. Abi gel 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 gel.
Dur bakayım be. Dur bakayım ha, üste girmiş olabiliriz. Ne oldu?
Gel abi bak buralar bir olaydır.
Ne var? Oha oha oha. Oo Cem. Torç koysana abi buralara.
Abi buradan baya keşfedecek şey çıkacak bak.
<laughs>
<laughs> Cümleye bak ya yine.
Lan ne?
Dur buradan gelme, geri dön geri dön geri dön.
<laughs> Tamam.
Dön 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 dön. Şuradan gideceğiz.
Ne oldu? Creeper mı bu?
Ne abi? <laughs> Oho, patladı.
Oha lan burası neresi?
Abi nereye gidiyoruz ya?
Abi ben araya bir yere girdim. Siz beni...
Ha gördüm.
Cem hep araya kaçıyorsun.
Oha oha. Oha burası ne? Burası neresi abi?
Abi buradan...
Abi yok, burayı görmedik hiç ya.
Yok yok biz burayı hiç görmedik abi. Şu demirleri bir alalım.
Gelin abi buradan.
Gelin abi mi?
Gelin abi.
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin.
Aynen.
Şşt, oğlum saldırma. E tamam burası bizim buraya çıkıyor işte.
Hayır oraya torçu ben koydum ama.
Ha. Yo, şu basamak abi kendiliğinden olmuş olabilir.
Ha siz. Ha tamam, o basamağı görmemiştim abi.
<laughs>
Hı, aynen. Burası bizim bura. Lafa bak, burası bizim.
Burası bizim bura.
Burası
Ya ben bir gidilmemiş yer görmüştüm de şu an kaybettim.
İzim.
gidilmemiş yer gördüm.
<laughs> Abi nasıl bir bölüm oluyor bu? Gözünüzü seveyim ya.
Gel gel gel. Cibili cibili gel.
Cibili cibili şak şak şak. Abi yapıştır. Tek değil iki. Şşt.
Bir şey yok.
İyi.
<laughs> Ulan ne adamsınız ya. Yahu ne adamsınız. Oha oyun kas.
Nereye gittiniz abi? Yalnız kaldım.
Aha Emerald.
Emerald çek. Abi aldım.
Hoş geldin.
Şimdi? <laughs>
Abi bir vurdun yapıştım amele sümüğü gibi ağlam.
Ulan ne adamsın ya. Cem nereye gidiyorsun abi?
Abi beni <laughs> takip etmek zorunda değilsin.
<laughs> Diyorum ben seni direkt. Adamın peşinden gidiyorum. Ha, habire gidiyor. Ben de tutuldum ona.
Nereye gittiniz ya?
Yok ben de.
Ha.
Siz neredesiniz?
Tek değil. Dur bakayım bir.
Yok ya bir şey yok buralarda.
Aa, burada değiller.
Yok abi gel biz odayı açmaya devam edelim. Oda nerede? Şimdi biz <laughs> onu bulmaya çalışacağız.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya boş ver buradan açalım ya.
Abi kaldık. Kaldık burada. Kaçıncı seviyedeyiz lan biz? 31. <laughs> O yüzden böyle oluyor bize.
Gelin abi gelin buradan.
Çok tuhaf bir şeydeymişiz. Tamam devam et.
Ya beni arkada bırakmayın.
<laughs> Geri dön, geri dön. Abi nereye gideceğiz burası?
<laughs>
Abi kaybolduk ya.
3 Kamil.
Hiç abi. <laughs> Harbiden ya.
Gelin gelin ben yolu biliyorum gel.
<laughs> Tree Cavill.
Lan. Gel.
Sinemalarda coming soon.
Abi buldum buldum. Şuradan gideceğiz gel.
Yok ya Cem buldu galiba. <laughs> Sana güvenmiyorum ben, Cem'e güveniyorum.
Üstten yer vardı ya. Gelin abi geçelim.
<laughs> Tri Kamil. Dur bakayım. Oha! Oha!
Aa, buradan sağ mı sol mu onu bilmiyorum işte.
Yok abi bu taraftan ya.
Abi buradan gitmiyoruz. Orası kesin. Ha gel gel. Bulduk galiba.
Dur sağ değil abi galiba ya. Orası mı?
Tunç'u görüyorum. Tunç'u görüyorum ben. Ha burası abi, tamam. Bulduk işte. Oba!
Ya.
Bak ne oldu şimdi Tunç?
Bayağı.
Dur şurayı da kapatayım da abi.
Bak ne oldu şimdi?
Gerek yok.
Aynen. Ne yapıyoruz?
Şimdi bu odayı ne olarak kullanmak istersiniz?
Abi bu odayı aslında ben şimdi sıkıldım bak, şöyle bir blok daha üstünü kazalım.
Aynen aynen ya.
Ben böyle dar mekanlara gelemiyorum. Sende klostrofobi var mı Can?
Yok abi.
Niye yok? <laughs>
<laughs>
Ne tuhaf ya. Herkeste farklı bir şey var. Bak bende de yükseklik korkusu yok.
Ben de yükseklik korkusu deli ya.
Bende de klostrofobi ya.
Bende de stres var mesela.
Sende ne var Tunç?
Stres.
O hepimizde var abi.
Ne? Yok yani böyle fobi tarzında bir şeyden bahsediyorum.
Ha, fobay.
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 Aynen abi. Fobay. Nasıl bir fobay var? Oh. <laughs>
Fobay.
Yok mu Tunç?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Fobi bazında. Böcek korkusu var aslında da. Fobi bazında mı bilmiyorum. Kusuyorum böcek.
Yok.
Tiksinme mi korku mu?
Tiksiniyorum ya galiba, o korku değil.
Yok o korku değil ya.
Galiba değil.
1, 2, 3, 4.
Korku beğendiremiyor zaten.
<laughs> Yok ya o korku değil ya. Dur bakayım şunu da kapatalım. Bu ne oğlum ya? Aynen tamamdır. Şimdi burayı ne olarak kullanacağız? Asıl 1 milyon dolarlık soru beyler.
<clears throat> O, ya istersen topraklayalım altı.
Topraklama yapalım.
Aa evet olabilir.
Topraklama yapalım.
Olabilir.
Neden toprak?
Sana ne?
Biraz yer üstüne benzesin.
Allah. Yer altında yeni bir yerüstü yapalım mı?
Aynen bak güzel fikir.
Aa evet ha. Bir dakika. Yer altında yeni bir yerüstü. Yani yeryüzü gibi. Yeşillenmiş. Bu toprakları nasıl yeşillendirebiliriz ya?
Aynen. Abi aslında bak buraya şey yapın siz. Kocaman bir çukur yapın.
Neden?
Ne çukuru ya?
<laughs> Çukur derken kocaman bir alan yapın. Böyle küçük küçük kazıyoruz ya.
E
Orası böyle şehir gibi olsun.
Vay. Olabilir ha.
Biz onu planlamıştık ama arkadaşlar yapmayın dedi.
Ama yapalım bence ya. O plugin'i kurduktan sonra yapabiliriz arkadaşlar ha.
Aynen o pluginle güzel olur. Umarım kurulur çünkü bunun sürümü farklı abi.
Çok daha basit olur. Hmm.
Ama deneriz ya. Denerik.
Aynen deneriz arkadaşlar. Gayet de güzel olur. Yani özellikle bizim bu seride arayıp da bulamadığımız bir şey o. Şimdi sen aynen abi şeyleri koy oraya.
Bitti.
Evet. Bitti mi? Torp var mı?
Dur bende var bende var.
Abi gönder gelsin. Bu arada şu rayları bizim redstone'la şey yapmamız lazım. Arkadaşlar bu bölüm düzenleme yapıyoruz. Daha doğrusu biraz manzara yapacağız.
Onları nasıl grass blok yapacağız?
İşte onu aslında var ya, bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Makas yapıp keselim abi yukarıdan.
Hayır hayır. Grass block farklı bir şey ya. Yukarıdakileri temas etmesi lazım değil mi Cem?
Aynen abi o bayağı bir.
Abi yukarıdan şöyle bir blok böyle tam böyle ortadan lak diye yukarıdaki şeye bağlasak.
Ha,
Ama öyle temas edince olmuyor galiba abi.
Ne olması lazım? Güneş mi görmesi lazım bunun?
Ya hiçbir fikrim, bikrim yok da <laughs> arkadaşlar biliyorsa
Arkadaşlar bunun grass block olması için ne yapmamız lazım? Ha, sakın kemik tozunu vurun demeyin. Onlardan bahsetmiyorum. Bu hani yeşil oluyor ya yani Minecraft.
grass blok.
Öyle şey değil. Çimen değil de daha farklı bir şey. Gerçi çimen de o. Daha böyle hani Minecraft'ın kendi o toprağın üzerinde. <laughs> Ya anlatamadım, neyse anladınız siz. Hani o tarz bir şey istiyoruz değil mi Cem?
Aynen çim bloğu, grass blok.
Aynen.
Onu nasıl çevirebiliriz?
Aynen, yer altında nasıl yapabiliriz arkadaşlar?
Biliyorsunuz arkadaşlar.
Bunu mutlaka bize yazın. Bir sonraki bölüm ona uğraşabiliriz.
suyla olabilir mi?
Nasıl?
Suyla olabilir mi?
Yok be abi ben denedim onu.
Ya üstüne su döksen olmuyor değil mi?
O zaman güneş abi.
Yok yok.
Şey yapalım mı ya? Bravo.
Oha. Suyu aldı mı o?
Ne yapalım?
Kendin mi aldın onu?
O aldı abi.
Oo.
<laughs> Şaka yapıyorum ben aldım.
Ya Allah cezanızı vermesin ya. Kalın burada.
<laughs>
Terbiyesizler.
Yeryüzüne böyle bir delik açsam mesela.
Aynen.
Güneş ışığı oradan girse.
Ama üst...
Denemeye değer.
Aa, yok güneş ışığıyla alakalı mı acaba? Dene abi ne oldu?
Abi aslında onu bir deneyelim ya. Burayı böyle çimlendirirsek devasa bir alana, böyle yemyeşil bir alana.
Ya da hiç uğraşmayalım. Denemek için gökyüzü gözleme gidelim abi.
Aa evet.
Tepesi cam ama.
Olsun. Şu an gündüz mü?
Bilmem. Gökyüzü gözleme bu yüzden yaptık işte.
Bir bakalım.
Abi saat yapsanıza.
Vay.
Gökyüzü gözlem yapacağınızı.
Ne saati ya?
Aynen.
Nasıl saat mi var ya? Gece ya.
Oyunda saat var abi kullansanıza. Yeraltı için lazım olur bak.
Ciddi misin? Nasıl yapıyoruz saati?
Aynen aynen. Lan aşağı düştüm.
Aman. Gel.
Nasıl yapıyoruz saati ya?
Abi biraz karışık da onu gösteririm ben sana.
Tamam. Uyuyalım abi o zaman.
Ezberimde yok zaten.
Hadi uyuyalım.
Aynen bir uyuyalım abi.
Aa, bana yatak var mı?
Var var dolu.
Yattım buna. Ha, geceleri yatabilirsin diyor.
Tamam. Nasıl ya? Gündüz müydü abi? Karanlık görünüyordu oğlum yukarısı. Oğlum
Saat uygulamasıysa.
Allah.
<laughs> Yukarısı kapalı mı ya?
Dur bakalım. Abi yukarıda bir olay vardı, hadi bakalım.
Abi yukarısı.
Ben çıkayım mı yukarı?
Bir çıksana abi. Ben de çıkayım hatta. Gelin beyler bakalım ya ona. Karanlık görünüyor.
<laughs> Biz böyle çıkıyoruz ama.
Neyle çıkıyorsunuz oğlum? Minecart vardı orada.
Aa,
Tag Life. O kadar minecart yaptık. Anasını satayım. Hala neyle çıkıyorlar ya? Ne oluyor lan?
abi ne yapalım? Değişmiyor.
Abi şunu bir alalım.
Değişmiyor.
Değişmiyor.
Hop.
Hey gidi be.
O abi tepesini kim kapattı bunun acaba?
Kim?
Harbiden ha.
Biri mi kapatmış ya? Ya arkadaşım niye kapatıyorsunuz onu?
Bunu kim kapattı ya? Ben oynamadım.
Nasıl çıktınız lan oraya? Oha, bloklarla çıkmışlar adamlar.
Abi cam şey yapmasa mıydık ya? Cam yok gerçi aynen.
Tamam şimdi o zaman bir tane oraya grass blok koyacağız. Bir deney yapacağız abi. Evet arkadaşlar, bir deney olayına giriyoruz. Dur bakayım bir. Hop.
Ya olmazsa çok garip bir şekilde yaparız onu.
Kayın abi, kayın kayın kayın. Nasıl yani?
Garip bir şekilde.
Aynen.
Garip bir şekilde nasıl yapacağız abi?
Yeşile mi boyarız?
Hiç anlatılmayacak bir şekilde yapabiliyoruz onu. Ben sana yaparım.
Vallahi ben sizden daha hızlı indim çıktım ha.
Ya ama biz eğlendik.
<laughs> Vay. Şimdi evet, buraya bir tane grass blok koyalım. Onun üstüne de bir tane daha koyayım.
Abi
Dur bakayım.
Tamam böyle dursunlar abi bakalım.
aynen. Hatta ortasına boşluk yapın.
Tamam böyle bir bakalım.
Dur şuraya da su koyayım. Belki lazım olur.
Aynen.
Sonra aşağı. Ha, tamam.
Ne yaptı? <laughs>
Tamam. Oha, zombi geliyor.
Abi zombi nasıl yanıyor orada? Ha gün ışığı.
Evet arkadaşlar.
Burada oluş.
Aynen, burada oluşursa demek ki gün ışığını almak istiyor. Yani bir şekilde onu ayarlayacağız. Eğer oluşmazsa da, ama bunların bir bağlantısı olması lazım değil mi şeye? Yeryüzüne.
Abi işte sıfırdan oluşuyor mu onu öğrenmeye çalışıyoruz. Bu da bir deney.
Aynen. Zaten bu da testin ana amaçlarından biri arkadaşlar. Evet, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bu olayı kesinlikle bileniniz varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Ona göre biz de bir sonraki bölümde o olaya gireriz. Bu arada hem Cem'in hem de Tunç'un kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. İkisinin de süper kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.